Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gezmedeyiz e, ailemle. Gördüğünüz abim, <laughs> babam, <laughs> annem.
Zekalı baban.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi göl kenarındayım. Ee, birazdan da gezeceğiz. Ee, onun için
Bu çekecekler.
evet, ayaklarımı görüyorsunuz.
Ay size gidelim.
Şimdi yürüyoruz. Evet, şuradan gördüğünüz yerden çıkacağım. Böyle dev gibi bir taş var. Ağaçlar e, böyle ağaçlara kazmışlar. Burada da böyle dallar var. Oradan yardımıyla merdiven gibi çıkıyorum ama benim annem gibi daha gelmemiş. Anne hadi.
Ahmet
Ay, suya taş atalım.
Ahmet burada yarı yolda.
Ee, ben e, suya taş atmayı deneyeceğim.
Hani resim çekmiyor mu?
Çok yaklaşmak istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Tam daha dolu var gördüğünüz gibi şöyle. Çekiyor. Ben de geleceğim.
Yapma.
Evet. Şimdi biz burayı gezelim değil mi? Şöyle yapayım ben.
İki saydın yapıyor geri zekalı anlamını bilmiyor.
Çok güzel. Zaten ben Menderes'e bayılıyorum. Ee, ağaçlar var değişik değişik. Aslında bunda böcek falan olmaz. Ama çıkamam tabii ki. Böyle biz göl kenarına gidelim. Şuraya oturabilir miyim? Evet, oturduk bir yere de. Şu an oturmuş haldeyim.
Hadi.
Evet.
Haydi.
Şimdi gidiyoruz.
Haydi. Merhaba.
E, zaten e, öyle rutinim bu. Yani öyle. <laughs> Abimin evinde sofa var. <laughs> Sofayı denize attı.
Deniz mi bu? <laughs>
Deniz değil mi? <laughs> Deniz demişim, göle attı. Şimdi e, ayaklarımı çekiyorum çünkü yürüyorum. Yılan gibi bir dal. Aha. Çıngıraklı yılana benziyor.
Abi.
<laughs> Çektim. Evet. E, bura merdiven gibi, dediğim gibi buradan basıp çıkıyorum ben. Çocuk konuşuyor. Ya burası ise böyle güzel. Çok hoş. E, buralarda da piknik yap. Şimdi arkadaşlar sallanan köprüye gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Sallanan köprüye gidiyoruz. Burada Sibirya kurdu var. Evet, şu an e, köprüdeyiz. Şöyle köprünün manzarası da var. Mis gibi. Yürüyorum.
Artık korkmuyorum. Önceden sen de korktun.
İnsan
Bir kere gelince alışıyor.
ee, Gençlik Köprüsü.
Aşağı gidiyoruz.
E, sallanıyor arkadaşlar burada. Ama şu an çok mutluyum.
Suyun üstünden çekiyor.
Çok güzel. E, böyle altta da su var.
Manzara çok güzel.
Bakın.
Değil mi?
Var. Evet.
Ama kenarlara çok yaklaşmayın, düşebiliriz. Ömer.
Evet. E, şimdi köprü sonlanmak üzere. E, az kaldı. E, şimdi ben neden sessiz konuşuyorum? Biraz böyle köprüde dolu insanlar olduğu için utanıyorum biraz. Şöyle manzarayı da görün ben de. Şurada güneşli. Evet. E, annem gel geliyor. Evet. Yürüyoruz. E, zaten dünyanın en mutlu günü diyebilirim. Yani bugün çok mutluyum. Pazar günü. Ee, e, video biraz uzun oldu. Video bayağı uzun oldu.
Cumartesi günleri mesela
Evet. Aynen. Annem geri bekliyorum. Biz yürümeye devam edelim. Şöyle hatta size de çekeyim. Evet. Yürüyorum arkadaşlar. Bugün e, güzel bir gün. Arabada da çekeceğim zaten video. YouTube'a koymak biraz zor olacak ama bir şey olmaz.
Hadi. Yürüyoruz. Ben bitince devam edeceğim. Çünkü video çok videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Şu an beş dakika falan oldu. Ben durdurup geliyorum. Arkadaşlar sallanan köprünün bir kısmı sallanmıyor. Burası şimdi sallanmıyor. İpli kısımlar sallanıyor sadece. Evet. Şimdi arabanın yanına gideceğim. Ee, belki biraz gezebiliriz. Baba biraz gezeceğiz mi?
Daha nereye gidecek Fatma?
<laughs>
Gideyim kahve içelim.
Evet. Bu e, I family e, tek gibi oluyor. Yani ailenin İngilizcesini unuttum. Kusura bakmayın. E, ayaklarıma devam ediyorum.
O zaman da köprü ilerliyor.